Dayı bir dakika resim.
Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an ve umran tavila ve şifaen min kulli dain ve sakam. Allah'ım bu zemzemi vücudumuza şifa ihsan eyle. Bu zemzemle ilmimizi artır. Ömrümüzü hayırlı ve bereketli eyle Allah'ım. Bismillah. Allah'ım günahlarımızı affeyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Bizleri kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Kabe'ne geldik, kapına geldik. Sen çağırdın, biz geldik Allah'ım. İsteyin buyuruyorsun. İstiyoruz ya Rabbi. Lütfunu, keremini istiyoruz Allah'ım. Affını istiyoruz Allah'ım. Rahmetini istiyoruz Allah'ım. Merhametini istiyoruz Allah'ım. Ne olursun bizleri bağışla, bizleri affet. Kusurlarımızı, hatalarımızı, günahlarımızı bağışla, affet, ayıplarımızı setreyle ya Rabbi. Allah'ım buraya gelirken bana da dua et diyen kardeşlerimiz oldu. Rabbim o kardeşlerimizin her ne türlü dilekleri, muratları varsa onları dileklerine, muratlarına ulaştır. Her ne türlü arzuları varsa arzularını, isteklerini yerine getir ya Rabbi. Hastaları varsa şifalar lütfeyle. Dertleri dertlileri varsa devalar lütfeyle. Borçlu olanları varsa edalar lütfeyle. Darda sıkıntıda olanları varsa onları selamete ulaştır Allah'ım. Ya Rabbi ne olursun ümmeti Muhammed'e yardım et. Ümmeti Muhammed'e affet, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rabbi. Allah'ım Peygamberimiz senden hangi hayırlı şeyleri dilemiş, istemişse bizler de onları senden istiyoruz Rabbim, lütfeyle. Senden hangi kötülükten, şerden sana sığınmışsa bizler de ondan sana sığınıyoruz. Allah'ım onları bizden uzak eyle. Onlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Allah'ım zalimlerin, kafirlerin, münafıkların kurmuş oldukları bütün tuzaklarını başlarına geçir. Birliklerini, beraberliklerini boz ya Rabbi. Allah'ım Gazze'de, Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle. Ordularına muzafferiyetler lütfeyle ya Rabbi. Ordularını galip eyle ya Rabbi. Allah'ım onların ölmüşlerine rahmet eyle. Hayatta kalanlarına sağlık, sıhhat, sabır, metanet lütfeyle. Yaralılarına acil şifalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik lütfeyle.
Bizi affet, anamızı babamızı affet. Kardeşlerimizi, bacılarımızı affet. Ümmeti Muhammed'i affet ya Rabbi. Allah'ım senin rahmetin bol, mağfiretin bol Allah'ım. Rahmetini istiyoruz, mağfiretini istiyoruz. Kapındayım Allah'ım, ne olursun. Yaptığım duaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya. Gelemeyen kardeşlerime en kısa zamanda gelip buralarda dua etmelerini lütfeyle, nasip eyle ya Rabbi. Ayağında pranga olan kardeşlerimizin ayaklarını çöz. Yollarını aç. Kabe'ne ulaştır Allah'ım. Ne olursun Rabbim dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Bizleri kendine kul, Habibine layık ümmet eyle. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.